Fortnite ile babacığım.
O bu kim? Oy tek yedi. Bu ne? Bu ne? Selamünaleyküm. Kök attım, ona da attım, ona da attım. Devam et. Aşırı vuruyorum lan.
Kaşındı kaşındı.
Oy.
Al abi kaşındı.
Ama aşkım balım. Anasını avradını.
Al işte. Aşkım sen hainsin.
Bak nasıl kurtardım.
Niye hayır? Yine ne yaptım amına? Rafael mi Rafael oyna.
Ay tamam.
Hayır hayır sen e, Angelo oyna aşkım.
Ha, tamam.
Önemli işlerim var. Ne gibi önemli işlerim var benim dışımda? Mesela ne yapacaksın?
Uğurcan'a yemek yapacağım.
Oh ya Rabbi şükür gene doydum.
Kylian Mbappe.
Neyse ormancı yapacaksın değil mi de?
Ben her zaman ormancıyım oğlum.
Ananı s**.
O ne öyle?
Avrupa mı lan? Yok Suriyeli varmış abi, Türkmüş.
Bu nasıl Suriyeli oğlum? Böyle bir Suriyeli yok hocam maşallah.
Yine fotoğraf göremiyorum. Üzüldüm.
Ben de göremiyorum abi.
Ben de göremiyorum, ben de göremiyorum. Keşke bu gözler görmeseydi.
Allah ne olur video izlemesin. Ne olur video izlemesin.
Bunu dedin izleyeceğim.
Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün manyak deli harika bir içerikle karşınızdayım. Bugün hepinizin benden istediği yorumlarda bak şöyle şöyle yazılar yazdılar. Johnson yap, Johnson yap, Johnson yap, Johnson yap diye. Gökhan oraya yaparsın. Ve sonunda A P Johnson'ı ormanda oynuyorum. Çok merak ediyorum hasarını. Siz de bu tarz içerikleri yapmamış. Aşkım ne yaptın?
Aşkım o hainlik yaptı.
Murat abi.
Abine sok. Gel buraya gel. Gel gel sen benim az önce...
Öldü gibi abi.
Slow ver, slow ver. Tamam gel. Teşekkürler Türkiye. Teşekkürler. Arkadaşlar yüz bin abone yolunda ilerliyoruz. Sizlerden tek isteğim e, abi videoyu beğenmeniz, kanala abone olmanız ve yorum atmanız. Bu videoya bin beş yüz like gelirse farklı bir çarla vurma. Oğlum benim red de gitmiş. Anasını. Ben bu takımın neyim ya? Kes şunu.
Öldü ki bu. Öldü o öldü. Emin abi. Oy.
Tut tut. Vur. Öldü. Güzel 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 asist aldık.
Ne?
Franco şu anda tanklayamaz. Çok tatlısınız. Aşkım özellikle sen. Oğlum redim var.
Al abi.
Ömer al bunu. Ya çocuğu Allah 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 Allah.
Önüne geçti.
Hız ver hız.
Önüne geçtim diyor. Hani geçtin?
Veremiyorum abi. Geçtim.
Tamam tamam hemen red alalım, hemen red alalım. Red aldıktan sonra abi.
Abi bu çok vuracak.
Allah belanı versin.
Çok iyi.
Abi ben hızlı bastım kaçıyorum.
Kaç kaç. O da bastı, o da bastı, koşuyor, <laughs> koşuyor, gelme, gelme lanet olsun. Ve can ver, can ver, can ver, can ver.
Veremiyorum bana.
Verdim abi biraz.
Verdi. Çok iyi bastın be Uğurcan. Çok iyi basıyorsun ya. A P çıkıyoruz arkadaşlar. Angela'mız var, Rafael'imiz var, bize can basacak. Siz de bize beğeni basın. <laughs> Araya ince yapıyor.
İnce yapıyorum.
Arkadaşlar. Evet, değişik tatlı bir görüşle karşınızdayım. Gameplay videolarımı editsiz, montajsız Mobile Legends hocam bakın şuradaki kanaldan paylaşıyorum. Bu kanala ilk gelen beş bin kişiye, bak beş bin kişiye, ilk gelen beş bin kişiye devamı şuradaki ünlemden gideceğiniz videoda. Hiçbir şey yok ama siz girin.
Ha bunlar sattı bu arada.
Tamam, ben araba dönüşeceğim şimdi. Aşkım içime gir.
Hayır abi hayır. Oğlum, iç.
Hayır, ultim gelmedi. Nasıl gireyim?
Ben sıkıntı yok.
Girdim sen.
Abi gel buraya çarp.
Ben buna vurdum.
Aldın onu.
Bence alamadım. O. Ne olur bir kill alayım.
Abi buz bastım.
Ne olur bir kill alayım. Ne olur.
Aldın ki.
Ne olur bir kill alayım. Ne olur, ne olur. Bir kill alayım, yalvarırım. Bana bir kill alırım. Allah'ım yarabbim, hep asist kalıyor bende ya. Tamam, turtle aldık.
Gel.
Oo! Gel gel Uğurcan, sen gir içime. Mine arkadan girsin.
Geri.
Tövbe estağfurullah.
Oğlum çok güzel lan kanatların var ya, çok güzel durmuyor mu?
Oğlum bir şey değil mi? Uçan araba.
Ay.
Girişmen Alman mühendisliğinin son harikası. Şu araba kullanışları kesiyor musun?
Sen alışıksın abi araba kullanmaya.
Nesin sen?
Ya tabii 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 bak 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 şunuza bak.
Oy.
Ya şş, korkutma korkutma, korkuttum onu şimdi. Videoyu beğendin mi güzel kardeşim?
Oy dönüşe bak.
Bir daha korktu, bir daha korktu, bir daha korktu, bir daha korktu.
Yukarı geliyorlar.
Abi.
Şimdi buna vurdum, buna vurdum, buna vurdum. Buna vurdum, tekrar arabaya dönüşmeyeceğim. Bunlar hep taktik taktik.
Koş
Bana
Abi kilidi sen al.
artık.
kill alayım. Oo, kill aldım bir anda gel.
A!
Aha bindin lan.
Aa bu ne?
A, ben de.
Bu ne abi? Sen kimsin lan? Who are you? Devam et, devam et, devam et. Sattı bu, sattı bu. Sattı bu. Gir buna, çok iyi. Oğlum ben bu takımın ormancısı değil miyim ya? Ben bu takımın ormancısı değil miyim? Ya bak sinirleniyorum ama. Sinirli. Gökhan sakın orayı koyma, yalvarırım. Gökhan ne olur koyma. Ne olur orayı koyma, ne olur Gökhan.
Bekle abi.
Gökhan koyarsa çok büyük sıkıntı.
Bekle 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 abi niye gidiyorsun? Geliyorum abi.
Uğurcan gel. Şu hareketleri kes. Lan kim lan bu?
Oha, hala. Abi sen biliyordun değil mi adam burada olduğunu?
Oğlum hile açık. Yok. Çok güzel abi. Buradan bir skor daha aldık. Hemen ready alalım. Ya bak heyecandan alıyorum.
Kaç orman?
Oo, bu ne yapıyor? Oğlum harbiden A P çıkıyorum. Çar vuruyor bu arada.
Öldü ki bu.
Hocam çık.
Hayır, dal dal dal.
Aa bu kim? Bu kim? Like me.
Abi.
Arkadaşlar adamın ismi Like me. Diyor ki like atın diyor. Oo sen ne yapıyorsun lan? Manyak çılgın.
Hız bastım abi koş. Fırla da bastım. Al abi kile.
Aa kill alıyorum. Kill mil alıyorum.
Ama ben bunu tanklayacaktım.
Ölürsem.
Niye gelmiyorsunuz ki anlamadım.
Tankladın ki sen. Sen zaten tankladın. Hiç sorun yok.
Sen beni hep satıyorsun.
Hayır hayır satmıyorum. <laughs> Hayır satmıyorum ben seni, gel.
Ben başkasına gireceğim.
Aa.
Lan o. Harika. Videoyu ben ya abi, son zamanlarda videoyu beğenmiyorsunuz arkadaşlar. Bakın çok stresleniyoruz biz. Aşkım sen istesene bir.
Lütfen videoyu beğenin. Yoksa çok üzülüyorum.
Buna da beğenmeyen, buna da <laughs> ne olur ne olur bir.
Ne olur beğenin. <chuckles> Ne olur.
Yukarı. Aa kim o?
Evet. Abi dokunmuyorum.
Aa bu kim? Bu kim? Oo Gülüye bak.
Hadi Uğurcan binsin sonra ben sana gireceğim hadi.
Bu nasıl bir bu nasıl bir cümle?
<chuckles>
Ne demeye çalışıyorsun? Dağların dumanı. Aa.
Bak yere bir şey bırakıyorum.
Harikasın. <laughs> Dağların dumanı.
Sana girdim.
Abi adamın yanından geç.
Niye girdin ki?
Ne bileyim.
Üstünde bir şey bırakacağım adamların.
Fortnite ile babacığım.
Benim suçum.
Oo bu kim? Oy tek yedi.
Oo.
O ne?
Oo, çok iyi vurdu.
O ne?
Kaldır.
Selamünaleyküm. Tek attım, ona da attım, ona da attım.
Evet.
Devam et. Aşırı vuruyorum lan.
Gel vuruyor bu arada.
Maşaya giremeyiz ama bu maşa ölmez.
Nasıl ölmez? Öldü ki.
Nasıl ölmez? Fırla bastı.
Yes, yes.
Fırla bastı.
Öldü öldü gel.
Çok güzel. Stamlanmıyordu anasını satayım. Anasını satayım beyler.
Stunladım abi.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çık. Uğurcan gel. Veya gelme. Orman dönelim az.
Ya şu araba sürme işini yapıyorsun ya.
Ben ona vurdum.
Hı hı.
Güzel. Oğlum şuna bak, şu hasarı kes, hasarı kes.
Sanırım öldü.
Uğurcan, Uğurcan, Uğurcan.
Abi ölüyordum. Hız basamıyorum abi.
Nasıl basamıyorsun? Basacaksın. Ben senin abin değil miyim? Ben senin abin değilim.
Geliyorum, geliyorum. Dayan, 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 dayan. dayan.
Koşuyor.
Nitro'yu koydum, basıyorum. Uğurcan tutun. Uğurcan tutun.
Olabilirsin.
Koş abi koş, bu da öldü.
Hız ver, hız, hız, hız.
Özür dilerim, özür dilerim.
Hız, hız, hız.
Göremiyor musun?
Hız istiyorum.
Abi koşamıyor musun?
Koşamıyorum. Hız ver.
Bunu hız lazım.
Muhammed'e hız lazım.
Ronaldo'ya iz lazım.
Ama sokacağım böyle su olmaz ki anasını satayım. Girsen ona.
Kaşında kaşında. Al abi.
<laughs> Ama aşkım
Oha.
Ay, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
balı. Anasını avradını.
Özür dilerim.
<laughs> Ama dokuz asistim var, dokuzunu da sen aldın ya.
Bilerek olmadı.
Kapat lan onu.
dokuz kill'im yok benim, yalan söyleme.
Vallahi bil.
dokuz kill'im yok, nasıl aldın?
Tamam o zaman sekiz olsun.
Tamam Moskova bırak.
sekiz de yok.
Bu geliyor, bu sapık geliyor. Git buradan. Al işte. Aşkım sen
Bak nasıl kurtardım.
<laughs> Niye hayır?
hainsin.
Yine ne yaptım amına? Gel.
Ama niye hep beni çekiyorsun?
Niye çekiyorsun? Sen kimi çekiyorsun lan?
Hadi intikamımı al, intikamımı al.
Onunu sokayım. <laughs> Var ya kestim onu, kestim onu.
Abi.
Ama bu çok kötü, bu çok sapık ama.
Ama bu çok sapık. Ya şuna baksana ya, tipine bak şunun ya. Çıldıracağım ya.
Oh, kes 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 kes.
Bırakıyorum. Olsun abi bırakıyorum.
Maşa oynayan gay'dir.
Ne oynayan ne?
Maşa oynayan gay.
<laughs> Tamam, ayakkabıyı da satıp bir de üstüne şey alsam. Uy, bu sefer gerçekten yok ederim ha. Acilen farm atmam lazım. Denemek istiyorum bunu.
Kaç K?
Videoyu beğendin mi güzel kardeşim? Ee, şu an bir buçuk K'm var neredeyse.
İki buçuk abi.
O item üç K.
Maşa orada gitmem lazım.
Oğlum ormanlara falan da tek vuruyorum ha.
Bu çekeceksin abi.
Tamam kes bunu. Sattı bu.
Ulti attı.
Bir anda vurdum. Oha oha.
Kesmeyelim abi adamı.
Red Slow'a çok güzel. Oğlum benim killerim artık almayın. Ne olur almayın. Ne olur. Tamam güzel, bitti Uğurcan item.
Aha. Güzel abi.
Son yüz gol. Bitti. Şimdi gel.
Sonra görüşleri var mı?
Arkalarından gireceğim.
Gel abi sana attım şu an çarp.
Allah oğlum aşağıya vurdum yanlışlıkla.
Oğlum.
Oğlum vurmuyor vurmuyor, çık çık. Görev iptal, görev iptal, görev iptal, görev iptal.
Abi.
Acil çıkmanızı talep ediyorum. Lord'u kes. Ananı satayım gelme oğlum, o ne, gelme. Bak, arkadan gireceğim. Ya beklesem.
Başı öldü lan.
Bir dakika, oyunu kazanmamız veya kaybetmemiz çok önemli değil.
Aha, Murano şimdi döndürecek bir anda.
Çok şeyler oldu.
İzle.
Oğlum daldılar lan. Lan arabayı döndüremiyorum.
Oğlum ben.
Oğlum oyun bitecek.
Abi. Arkalar ya.
Ananı satayım. <laughs> Ya canım.
Süpersin. Çok iyisin.
Ya direyemedim ya. Ya bir kere vursaydım bari. Bir kere vursaydım, hasarına baksaydım ya bir kere ya. Ben çok eğlendim. Siz de eğlendiniz mi? Güzel insanlar.
Evet.
Ben chat'e demiştim. Sen güzel değilsin ki. Sen dünyalar güzelisin.
Eyvallah abi.
Ananı s-
Arkadaşlar bu da böyle bir videoydu. Kendinize çok iyi bakın. Yarın bak yarın saat on yedide tekrardan görüşürüz.